Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çevremdeki çoğu insanın bana sıkla sorduğu vizelerin, ödevlerin, uygulama derslerinin nasıl oluyor diye soru soruyorlar. Onunla alakalı bir video çekmek istedim. Selçuk Üniversitesi Gastronomi Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Dersimin adı Osmanlı Saray Mutfağı. Konum da Osmanlı'ya ait bir tatlı. Tarife geçelim. Öncelikle şerbeti yapılır. Bir tencereye su, şeker ve limon eklenerek on beş dakika boyunca pişirilir. Kaynadıktan sonra kısık ateşte on dakika daha pişirilir. Ardından yaş kadayıf küçük parçalara bölünür. Tatlımızı yaparken bütün aşamaların fotoğrafları çekiliyor. Şekeri koyarken, suyu koyarken, limonu koyarken, kadayıfı ayırırken. Aynı şekilde ödev yaparken hijyen kurallarına da önem veriyorlar. Üniforma, eldiven, işte saçların dökülmemesi için saçının toplu ya da bağlı olması gerekiyor. Daha sonra cevizler kırılır ve ayıklanır. Video ilerlerken sistemin nasıl ilerlediğini de anlatıyorum. Okuldayken uygulama dersinde yaptığımız yemekleri hocamız tadım yapıyor ve ona göre puan vererek vize final notunu giriyor. Uzaktan eğitimde de uygulama derslerimiz aşamalı bir şekilde fotoğraflar çekilerek yükleniyor. Yaptığımız yemeğin tadımını panelistler bakıyor. Yani ailedeki kişiler bakarak puanlama yapıyor. Ama hocalar genelde uygulama ödevlerini seksen ya da yüz arası veriyor. Uygulama dersleri en yüksek kredisi olan derslerimiz. Ayıkladığımız cevizler robottan geçirilir. Bu arada yaptığım tarif tamamen kitaptan almadır. O yüzden onun dışına çıkmamaya çalışıyorum. Cevizler çok ince bir şekilde olmayacak, dişe gelecek kıvamda olması gerekiyor. Bir yandan fotoğraf çekmeye devam ediyorum.
Ödevlerimiz genelde kolay oluyor. Teorik dersler de kolay oluyor. Çok zor diyebileceğim ders bir iki tane vardır. Bir tavada tereyağı yanmayacak şekilde eritilir. Teorik derslerimiz genelde hep araştırma şeklinde oluyor veya hocalar video yüklüyor. Videoları izleyerek onun özeti veya onunla alakalı püf noktalara değiniyoruz. Yaş kadayıfı ben dörde böldüm. Eğer bir tepside yapacaksanız ikiye bölmeniz yeterli. Yaş kadayıfın üzerine tereyağı eklenir. Yağ her tarafını emene kadar yoğrulur. Eğer böyle videoları beğeniyorsanız ve devamını istiyorsanız lütfen yorumda belirtin. Veya sormak istediğiniz bir şeyler varsa onları da sorabilirsiniz. Borcam veya tepsinin tabanını yağlıyoruz. Bu arada üstümdeki forma bana ait değil. Benim formam üniversitede kaldı. Pandemi belki kısa sürer dedik. Geri geliriz diye düşündük ama olmadı ne yazık ki. Aklıma geldikçe bahsetmeye çalışıyorum. Gerçekten bu uzaktan eğitim döneminde en basit, en kolay ödevi kim yapıyorsa o daha çok yüksek alıyor. Mesela deniz ürünleri diye bir dersimiz vardı. Tavada levrek pişirerek yüz alan da vardı. Deniz ürünleri, balık kullanarak yemek yapan da seksen seksen beş alan da vardı. O yüzden her zaman basite kaçmaya çalışıyorum. Tarife bir yandan devam ediyorum. Yağladığımız yaş kadayıf tepsiye dizilir ve üzerine ceviz serpilir. Aslında YouTube'a başladığımda okulda çekmeyi düşünüyorduk arkadaşlarımızla. Ama ne yazık ki nasip olmadı. Ceviz serptikten sonra üzerine ağır bir cisim koyulur. on veya on beş dakika boyunca bekletilir. Aynı şekilde üzeri içinde yaş kadayıf yağlanır ve üzerine eklenir.
Bu bölüm bence özel üniversitede okunmalı. Mesela yetmiş kişiyiz, ikiye bölünüyordu. Ee, bir derste otuz beş kişi giriyorduk. Tezgah başına beş altı kişi düşüyordu. Öyle uygulama ödevlerini yaparak hocaya tadım yaptırıyorduk. Bence zor oluyor çünkü bazıları öne atılmak istiyor, kendi yapmak istiyor veya, e, o yaparken sen kaçırıyorsun. Başka biri başka bir şey yaptığı zaman sen göremiyorsun. O zaman da öğrenemiyorsun. Uzaktan eğitim olması bence daha iyi oldu. Yeteneği olan kişi kendini hem okulda da geliştirir, hem evde de geliştirir. Her yerde kendini belli eder. Ama bu meslek gerçekten okuyarak ilerleyebileceğiniz bir bölüm değil, çalışarak daha iyi yerlere gelebileceğiniz bir bölüm. Tatlının üzeri tamamen kadayıfla kapatılır. Kalan tereyağı kadayıfın üzerine yedirilir. Bu arada daha mezun olmadım ama kendi çapımda yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum. En azından evde deneyerek kendim bir şey öğrenip kendime bir şeyler katmaya çalışıyorum. Çalışmasam da yine bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakika boyunca pişirilir. Bol tereyağı sürdüğüm daha çok kızardı. Diğeri daha az kızardı. Tatlımız fırından çıktıktan sonra üç dakika boyunca bekletilir. Ardından hazırladığımız şerbet eklenir. Ablam da bir yandan video çekmeye çalışıyor. Hazır Ramazan gelmişken de bu tatlı tam isabet oldu. Tatlımız şerbetini çekmesi için üzeri tepsiyle kapatılır. Şerbeti çektikten sonra dilimlere bölünür. Üzerine ceviz serpilir. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle videolar bekliyorsanız lütfen yorumda belirtin. Birinci panelist ablam su içtikten sonra tadım yapıyor. beş üzerinden puan verecek. Bizim evin gurmesi de Melek ablamdır. Her şeyin tadına ilk önce o bakar. Ve ablamdan beş puanı kaptık. Tatlımı yaptıktan sonra böyle Word dosyasına reçete, hazırlanışı, fotoğrafları ekliyorum.
Son sayfada tadım yapan kişiler puan veriyor. Puanlarımızı yazıyoruz. En sonunda da adımızı soyadımızı yazıyoruz. Sisteme yüklüyoruz.